Dolar 17,88 ile 2022'nin rekorunu kırarken, gram altında dolara paralel olarak 1000 lira seviyelerine tekrardan ulaşmaya başladı. Elinde altın ve dolar birikimi yapanlar ise doların yükselişinin kalıcılığını sorgulamaya başladı. Piyasa uzmanı Selçuk Geçer ise doların kademe kademe ulaşacağı seviyeleri tek tek açıkladı. İşte doların 3 aylık periyodu. Dünyada iki önemli görüş var. Bunlardan biri resesyon, diğeri stagflasyon. Bu nedenle merkez bankaları beklenen faiz artışını yapamayacaklar. Diğer bir görüş ise enflasyon kontrolsüzce yükseliyor. Bu da fiyat istikrarsızlığını getirecek. Fed'in açıklamalarına bakıldığında ciddi bir resesyona gidiliyor. O halde demek ki faiz artıramayacak Fed. Öbür taraftan Fed başkanlarının açıklamalarına bakıyorsunuz. Bu faiz artımını 100 puan olmalı diyorsunuz. Dolar 17,88 seviyesine geldi. Emin adımlarla 18'e gidiyor. Rakamlar 30 liraya evrildiğini görüyoruz. Dolar kuru hatta 3 hanelere bile gidebilir. Avrupa Merkez Bankası faizleri çok daha agresif bir şekilde artıracak. Bu da Euro dolar paritesini 0,80'lere götürebilir. Fed 100 baz puan görüşü bende daha kuvvetli. Resesyon ve stagflasyon riski var. Dünya ekonomisi daha büyük krizlere gidebilir. Temmuz ayında Fed faiz artışını 100 baz puan yapabilir. Enflasyon kontrol altına alana kadar agresif faiz artışları yapacak. Bu başta Türkiye'yi etkileyecek. 1000 CDS üzerine atabilir. Dolar ilk etapta 18. Eylül ayında 21 lira. Bir sonraki adım Kasım-Aralık ayında 30 liralık dolar göreceğiz. Faiz artırımlarını işin içine kattığımızda daha da artacak. Dolar endeksi 107 seviyesine gelmişse de 115'e kadar yolu var. 100 baz puan konuşulmaya başladı. Koşullar bu puanı gerektiriyor. Fed, bugün 75 baz puan işe yaramadığı için 100 baz puana gidecek. Bunun Türkiye'nin CDS 1000 baz puana gelecek. Altının onsunda toparlanma var. Çünkü 75 baz puan fiyatlanıyor. 1650 seviyeleri görülebilir. 1000 baz puan olursa 1900 seviyesini zorlar. Altının gramı doların yükseliş eğiliminden dolayı yükselişte. Rusya'ya mahkum olan bir Avrupa var. Bundan dolayı petrol fiyatları yükselmeye devam edecek. Yaz aylarında petrol fiyatlarında avantajlı olmayacak. Altın ve dolar fiyatları için kritik bir haftaya girildiğini belirten İslam Memiş, Fed'in 75 baz puanlık faiz artırımına gideceği beklentisinin hakim olduğunu söyledi.
Dolar için alım tavsiyesi veren Memiş şunları söyledi. Özellikle euro, dolar paritesi, altın ve gümüş altın ons fiyatlarında yatay bir seyir var. Brent petrolün fiyatı 101,55 dolar, %2,5'lik bir değer kaybı bulunuyor. Ancak fiyatlamalar daha önceden yapıldığı için perşembeden itibaren altın ve gümüşün ons fiyatında ve kripto paralarda toparlanmalar olur. Altın ons fiyatı 1.750, 1.760 dolar seviyesine kadar devam eder, gümüşün ons fiyatındaki toparlanma 19 dolar seviyesinin üzerine yükselebilir. Dolardaki yükselişlere de değinen İslam Memiş, dolar 18 Türk lirası olur mu sorusuna şöyle cevap verdi. Dolar, Türk lirası kurundan destek alarak gram altın haftaya yükselişle başladı. Dolar, Türk lirası kritik seviyesi 17.80 TL, bu seviye yukarı yönlü kırılırsa dolarda 18 TL'den bahsedilebilir. 17-18 Türk lirası aralığından dolar almayınız. Euro dolar paritesi de ucuz, 1,02 bandında. Sterlin dolar paritesi de 1,20 seviyesinde. Piyasaların gözü kulağı Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın Fed faiz kararına çevrildi. Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun %9,1 ile 41 yılın zirvesine çıkmasının ardından piyasalar Fed'in bugün yapılacak Temmuz toplantısına odaklandı. Uzman isim İslam Memiş de bugün günlerden Fed. Akşam faiz kararı, yarın da Amerika Birleşik Devletleri büyüme rakamı, dedi ve dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Fed, piyasaları ve doları nasıl etkileyecek, kripto para piyasalarında toparlanma olacak mı, elimizdeki Türk lirası ile ne yapmalıyız? İslam Memiş, TV100'de kaleme aldığı yazısında yatırımcıya önemli mesajlar verdi ve şunları söyledi. Bu akşam Amerika Merkez Bankası, Fed faiz kararını açıklayacak, piyasaların genel beklentisi Fed'in Temmuz toplantısında 75 baz puan faiz artıracağı yönünde. Piyasalar, Fed'in 75 baz puanlık faiz artışını %100 fiyatladı. Fed öncesi, dolar bir anda o fiyatı görecek. Selçuk Geçer'in dolar tahmini piyasası alt üst edecek. Dolarlarınızı saklayın. Yüksek tahminleri ve dikkat çeken açıklamalarıyla bilinen piyasa uzmanı Selçuk Geçer, yaz aylarında enflasyon ve doların seyrine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Özellikle Eylül'den sonraki aylara dikkat çeken Geçer, yakında ekmek taksitle alınırsa şaşırmayın yorumunda bulundu. İşte Selçuk Geçer'den çarpıcı piyasa analizi. Enflasyon dünyada hızla artış gösterirken, Türkiye'de ise 3 haneli rakamlara doğru ilerlemeye başladı. Dolara yapılan BDDK hamlesi kısa süreli düşüşlere neden olurken, Kurban Bayramı'nda tekrardan dolar 18 lira sınırına yükseldi. Elinde yatırım aracı olarak dolar tutunlar ise ileriki süreçte neler olacağını merak etmeye başladı. Piyasa uzmanı Selçuk Geçer enflasyon rakamları ve doların göreceği seviyeleri yeni yayınladığı YouTube videosunda sırayla açıkladı. İşte o değerlendirmeler.
Zor bir dönemdeyiz. Özellikle resesyon ve stagflasyon artıyor. Cari açık ve ödemeler dengesinde problemler olacak, dolar yukarı çıkmaya devam edecek. Amerikan dolarına olan eğilim artıyor. Enflasyonun hızının yavaşlaması pek mümkün değil. Düşmesi zaten imkansız. Gıda ürünlerinde enflasyon artmaya devam edecek. Otobüs firmalarıyla taksitte bilet almaya başladı. Yakın ekmeği taksitte alırsak şaşırmayın. Yoksulluk sınırının 20 bin lira olduğu ülkede asgari ücret ile övünenler var. Açlık sınırı değil yoksulluk sınırı baz alınmalı. Dolar, euro, sterlin aslında bir sonuç. Ülkenin ekonomisinin yanlış yönetilmesi. Para politikalarıyla işi kıvırmaya çalışıyorlar. Dolar 20 olsa ne olur, 50 olsa ne olur? Yoksa her şeyi kendin üretiyorsan doların pahalı ve ucuz olması denen bir şey yok. Eğer ülkede para birimi düşmüşse sen ülkeyi çoktan satmışsındır. Bu serbest sistem değil, vahşi bir sistem. Amerika'daki faiz artırımlarına 75 dediğimde hadi be demişlerdi. En büyük zararı gelişmekte olan ülkeler, en başta Türkiye yaşayacak. Çünkü Türkiye her anlamda ayrıştı. Yurt dışından borç bulunursa üzerine 8 puan demek. Elinizdeki dövizi tutmaya çalışmak gerekti. Bu olmayınca yurt dışındaki para da kaçar. Eylül'den sonra kış gelecek. Uluslararası piyasalar açılacak. Türkiye'yi tetikleyen olaylar olacak. Yaz aylarında enflasyonlar nispeten düşüktür. Eylül-Ekim-Kasım aylarında 22 civarındaki doların hızlı artış kaydedeceğini göreceğiz. 24 seviyelerine doğru gidecek. Hele ki Aralık'ta foyamız ortaya çıkarsa daha da kontrolden çıkabilir. Allah sonumuzu hayır etsin. Kur korumalıdan gelen enflasyonla gider. Ama bir bakarsın benzin 60 lira olmuş. Bir yerlerde birilerine kıyak geçiyorsa, o devletin değil vatandaşın cebidir. Bu ülkede demokrasi ile gelen demokrasi ile gider. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır.
Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Son güncel altın, dolar, bitcoin, airdrop ve metaverse gelişmeleri için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilir, bizlere destek için videoyu beğenebilirsiniz. İyi seyirler, iyi dinlemeler.